Ara... Allah'ım ya. Aa, konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Oh. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Amerika'da farklı olan maddelerden bahsedeceğim. Bahsetmemin sebebi ise bir gün Amerika'ya gideceksiniz. Ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Ve Amerika'ya gittiğinizde yaşayacağınız kültürel şokları veya çevrenizden kaynaklanan homesick'leri daha aza indirmek istiyorum. Yani ben size burada yaşayacağınız farklılıkları veya gerçekten farklı olan şeyleri kendi gözlemlerim sonucunda size söyleyip e, oraya gittiğinizde fazla yabancılık çekmeyeceğinizi düşünüyorum. İlk öncelikle şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, mesela e, ben bir önceki videomda bir şeyler söylerken e, yorumlara bazı arkadaşlarımız şey yazmış. Demiş ki işte ben Amerika'ya gittiğimde kızlar öyle değildi, böyle değildi, güzel giyiniyorlardı, böyle giyiniyorlardı. E, güzel giyinenleri de vardır ki ben de gördüm ama genelde benim çevremde mesela çok güzel giyinmiyorlardı. Veya benim çevremde atıyorum tırnak arasındaki temizliğine o kadar önem vermiyorlardı ama senin çevrendekiler veriyordur. E, bu tamamen kendi insanın tecrübeleriyle alakalı bir şey. Kendi kendimize yaptığımız gözlemlerle alakalı bir şey. Yani o yüzden benim söylediklerim seni yanlış e, çıkarmaz. Senin söylediklerin beni yanlış çıkarmaz. Yani benim söyleyeceğim şeylerin kesin bir doğruluğu yok arkadaşlar. Bunu da baştan bildirmek istedim. Birincisi diyorum ve ben ilk havalimanında iner inmez karşılaştığım bir farklılığı söyleyeceğim size. Evler. Çünkü evler genelde orada müstakil, yani bir katlı, iki katlı, üç katlı ve bahçeli. Çok güzel de bahçeleri var. Çok güzel mahallelerde olan evler ki genelde filmlerde gördüğünüz olayların hepsi gerçek arkadaşlar. Yani o filmlerde onlara inanın. Ee, bizim Türkiye'de de genelde apartman tarzı evlerde oturuyoruz veya site tarzı evlerde oturuyoruz. Ee, herkesin kendine özel müstakil bahçesi yok. Ama müstakil evlerde oturanlar da var ya da yazlık tarzı evlerde oturanlar da var. Yalnız Adem'e tükürdüm. Neyse. Ee, genelde Türkiye'de apartman tarzı evler e, popülerken Amerika'da müstakil tarzı evler. Ha, Amerika'da apartman tarzı veya site tarzında evler yok mu? Var. Yani rezidans dediğimiz gerçekten lüks apartmanlar var ki bunda genelde maddi durumları iyi olan e, evli çiftler oturuyor. Genelde çocuklu insanlar burada oturmuyor. E, diğer türlü rezidans tarzı olmayan normal bina dediğimiz işte beş katlı olabilir, altı katlı olabilir. Bunlar da genelde maddi durumu iyi olmayan, mesela sadece iki e, oda için kira ödeyebilecek e, ya da çocukları olmayan ya da bahçe istemeyen aileler veya tek kişi, kişilik işte ya da nasıl söyleyeyim öğrenciler kalabiliyor arkadaşlar. Mesela atıyorum siz dört arkadaşsanız dört tane odalı bir apartman dairesi arıyorsunuz. İşte odaya göre kira verecek herkes. İşte dörde bölecekler kirayı. Öyle de kalabiliyorsunuz apartmanda. Yani genelde ama orada müstakil evler meşhur.
İkincisi, şimdi arkadaşlar bilmiyorum, belki aranızda kimisinin arabalara gerçekten ilgisi vardır, kimisinin yoktur ama Amerika'ya gittiğinizde karşılaşacağınız ikinci farklılık ise arabalar. Çünkü Türkiye'ye göre orada arabalar çok ucuz ve daha popüler ve daha lüks diyeyim. Çünkü mesela atıyorum Türkiye'de bir Mustang almak istersen, bir Camaro almak istersen veya bir Corvette almak istersen veya bir Challenger, Charger almak istersen gerçekten bunlar çok pahalı arabalar ve motor hacminden kaynaklanan ve bizim ülkemizin kalkınmak için koyduğu vergi, Ö T V, K D V'den kaynaklanan bir fiyat bolluğu var bu arabalarda. Fakat Amerika'da bu arabalar kendi malları, markaları olduğu için gerçekten çok ucuz. Oraya gittiğinizde yedi bin dolara çok rahat bir şekilde Camaro alabilirsiniz. yedi çarpı üçten yirmi bir bin T L'ye yani çok rahat bir şekilde Camaro alabilirsiniz. Aynı araba burada yüz elli bin T L'ye satılıyor. Yani oraya gittiğinizde burada çok nadir bulunan arabaları orada her mahallenin başında görebilirsiniz ki eğer bir lise arkadaşınız varsa benim gibi mesela, yani benim arkadaşlarımdan onların Mustang'lerine, Camaro'larına binip havalı havalı resimler çekilebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncüsü. Şimdi söyleyeceğim olay aslında nadir de olsa söylemem gereken bir olay aslında. Çünkü e, eğer Amerika'ya gidecekseniz kesinlikle hasta olmayın. Hasta olmanızı önermem. Yani orada hastane masrafları gerçekten pahalı arkadaşlar. Yani tıbbi alanda veya medical things dedikleri olay, yani tıpsal şeyler dedikleri ilaçlar olsun, bakımları olsun, aşıları, iğneleri, ultrasonu falan, bunların hepsi çok pahalı. Mesela ben şöyle bir örnek vereyim. Hamile bir kadın için konuşuyorum. Gidiyor bir mesela ultrason olacak, tamam işte böyle böyle yapıyorlar, buralara bir şey sürüyorlar falan ya. Böyle böyle yapıyorlar. Buna sadece bin iki yüz dolar para verip çıkıyor. Daha sonra atıyorum sadece bir röntgen çekilecek, akciğer röntgeni çekilecek işte böyle. Gidiyorsun iki tane nefes çektiriyorlar. İki tane nefesin bedeli dört yüz dolar arkadaşlar. O nefes yani o dört yüz doları sen bana ver, ben senin için nefes çekerim yani o derece. O, o duruma geliyorlar artık. E gerçekten pahalı. Amerikalılar ne yapıyor mesela? Kanada'ya gidiyorlar arkadaşlar. Tıp için Kanada'ya gidiyorlar ki çünkü orada tıpsal ve hastane masrafları daha az. Adamlar altı ayda bir check-up dedikleri olay var. Kanada'ya gidip orada işte muayene olup geri geliyorlar. O yüzden Amerika'ya gittiğinizde ne yapıyorsunuz? Yanınıza ağrı kesicinizi, diş ağrı kesicisini, yok kas gevşeticisiymiş, yok işte kremmiş, yok vazelinmiş falan her şeyinizi yanınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Diğer türlü Allah korusun. Ha. Orada çalışıyorsanız sigortanız varsa sıkıntı yok. Ama sigortanız yoksa hasta olmayın ya da bir kaza geçirmeyin. Dördüncüsü. Arkadaşlar şimdi e, Amerika'da şöyle bir olay var. Hani genelde Amerika insanların özellikle erkeklerini işte bira içen, böyle futbol seyreden, iri, iri yapılı böyle gö- bira göbeği olan böyle insanlar olarak biliyorsunuz. Ki genelde böyle insanlar pek yok. Amerika'da zaten Amerikalı diye bir insan yok arkadaşlar. Yani hepsi farklı ülkelerden gelme insanlar. Kimisi İrlanda'dan, kimisi Meksika'dan, kimisi Çin'den, kimisi İspanyol. Mesela ben kendi ailemden örnek vereyim. Benim ilk kaldığım aile, adam Meksikalıydı, kadın İtalyandı. İtalyanla e, Çinliler arası karışımı öyle bir şeydi. İkinci geçtiğim aile Pete e, şeydi. E, İspanyoldu. E, Linda ise e, şeydi, Norveç ve Almandı. Yani kökenleri oradan geliyordu. Yani Amerika'ya gittiğiniz Amerikalı diye bir şey yok. Ama ben şunları çok takdir ediyorum. Ee, adamlar diyor ki biz buranın parasını kazanıyoruz. Buraya vergi ödüyoruz. Buraya vergi ödediğimiz için biz bir Amerika vatandaşıyız ve Amerika'yı gerçekten seviyoruz. Şimdi kafalara gelen bir soru işareti var. Türkiye'de de o yaşam koşullarında yaşansaydı herkes Türkiye'yi severdi. Herhangi bir sorun yaşamazdık, değil mi? Hiçbir iç savaşımız olmazdı. E, kültürler arası çatışmalar olmazdı. Türkler, Kürtler birbirlerine girmezdi. Aleviler, Sünniler birbirlerine girmezdi. Öyle bir yaşam koşulu altında yaşamadığımız için zaten böyle olaylar yaşıyoruz. Oradaki insanların yaşam koşullarını görseniz gerçekten bu seviyede yaşıyorlar. Yani atıyorum anneniz öğretmen. Sizin anneniz burada bir Mustang alabilir mi? Sizin anneniz mesela gidip de Michael Kors dediğimiz ünlü markadan bir gömlek alabilir mi? Türkiye koşulları adı altında alması çok zor. Alabilir ama çok zor. Ama Amerika'da bir öğretmensen Mustang'e binebilirsin. Corvette'e binebilirsin. Michael Kors'tan, Calvin Klein'den istediğin bütün parfümleri, bütün giyim kuşamlarını, giyim kuşamlarının hepsini alabilirsin arkadaşlar. Yaşam koşulları işte buradan başlıyor. Buraya nereden geldik? İnsanlardan geldik. <laughs> Şimdi e, insanlar e, arkadaşlar orada genelde Amerikalı insanları bencil bilirsiniz. İşte pek cana yakın olmayarak biliyorsunuz ki genelde bana gelen tepkiler böyle. Yani aranızda farklı bilenler de vardır. E, tamam, bazı kısımları böyle. Gerçekten bencil. altı ay yedi ay hiç komşusunun kapısını çalmayan insanlar. Ama bazı kısımlar, mesela bazı insan tarafları o kadar içten, o kadar yardımseverler ki anlatamam size. Çünkü ben ilk gittiğim zaman gerçekten insanların, yani özellikle de ailemle fazla vakit geçirdiğim için e, bencil olduğunu düşünüyordum. Ama sonra anladım ki ailemi değiştirince gerçekten öyle değilmiş. Yani bu hani Türkiye'de de vardır. Türkiye'de kimi aile gerçekten çok sosyaldir, herkes onları sever. Kimi aile hiç sevilmez. Kimi aile kincidir, kimi aile çok pozitiftir. Amerika'da da aynı olaylar var. Yani insanları ön yargı olarak davranmayın Amerika'da. Çünkü gerçekten çok iyilik sever ki ben şöyle söyleyeyim. Benim ikinci ailemden gördüğüm iyilikleri Türkiye'de hiçbir aileden göremezdim. O derece söylüyorum. O kadar da iddialıyım. Çünkü inanın bana e, çok fazla şey öğrettiler bana. O kadın öğretmendi. Ayrıca benim hayat öğretmenimdi. Ben o kadından çok şey öğrendim. Yani Linda'dan çok şey öğrendim. Ve o kadar çok seviyorum ki anlatamam size. Pete'i de öyle. Yani her gün konuşuyoruz. Ee, bana diyebilirsiniz bu kadar kısa sürede nasıl böyle bir ilişkiniz oldu? Ee, oluyor.
Yani bazı istenmeyen olaylar sizi gerçek biyolojik anne baba gibi bağlayabiliyor arkadaşlar. Birbirinize destek olduğunuz zaman hiç ee, iki ay bile olsa, üç ay bile olsa üç aylık insan bile size o kadar yardımcı olabiliyor ki hayata tekrardan bağlanmanızı sağlayabiliyor. O yüzden Amerika'ya gittiğinizde insanlara ön yargılı olmayın. Özellikle de ırkçı olan insanlara karşı ön yargılı olun. Onlara karşı ön yargılı olun ama mesela siyahi insanlara karşı ön yargılı olmayın. Ya da Çinlere, Japonlara ya da Meksikalılara karşı ön yargılı olmayın. Sadece tanışın. Eğer baktınız ki gerçekten garip bir insan, o zaman şeyi kesersin. Ama gerçekten iyi bir insansa dostunuzu onunla idam ettirin. Çünkü gerçekten unutulmaz dostluklar oluyor ki ben kendi okulumdan da biliyorum yani. Bütün arkadaşlarım hepsiyle şu an iletişim sürüyor. Neyse, şimdi nereden geldik buraya? En son insanlar dedik. dört dedik. Şimdi sıra beş. Arkadaşlar beşincisi de okullar. Eğitim sistemi yani. Şimdi Amerika'da, şöyle kaşlarımı da düzelteyim. Ha, Amerika'da e, okul sistemi, eğitim sistemi gerçekten çok farklı. Çok rahatlar. Ben size hemen şöyle açıklayayım kısa kısa. Lise için bahsediyorum ben. Şimdi burada bizim lisede nasıl oluyor? E işte feni biyolojisini dokuz onda görüyorsun. Sonra on birinci sınıfta işte eskiden onda seçiliyordu. on birinci sınıfta sayısal, sözel, eşit ağırlık seçiyorsun. Dil de seçebilirsin bunun yanında. on birden sonra işte matematik, kimya, biyoloji bunları ağırlıklı görüyorsun. Yanında bunu Türkçe falan da görüyorsun. Coğrafya falan görmeye baş görmüyorsun artık. E, fakat dokuzuncu ve onuncu sınıfta bütün derslerin hepsini görüyorsunuz ki en az e, herhalde bir dokuz farklı ya da sekiz farklı çeşitte ders var değil mi arkadaşlar? E, fakat Amerika'da şöyle. Amerika'da mesela ben kendi okulumdan bahsediyorum. Bu okuldan okula göre değişebiliyor arkadaşlar. beş tane ders seçmiştim ben. Bunlardan bir tanesi tarih, bir tanesi İngilizce. Bunlar seçme zorunluluğu vardı. Bu İngiliz, Amerika tarihi. Daha sonra drama seçtim. Daha sonra bodybuilding dersi seçtim. Daha sonra bir tane de boyama dersi seçmiştim arkadaşlar. Ve ben bu beş dersi her gün, yani mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her gün arkadaşlar görüyordum. Yani pazartesi farklı, salı farklı değil. Pazartesi beşi varsa salı da aynı beş vardı. Yani mesela bir müzik seçiyorsanız haftada beş saat müzik görüyorsunuz. Bir drama seçiyorsanız ben iki saat görüyordum bir günde. Yani haftada on saat drama görüyorsunuz arkadaşlar. Ve o kadar rahatlar ki sınav olayları yok arkadaşlar. Yani mesela matematikten tamam siz deneme sınavı yapabiliyorlar ama bizim Türkiye'deki gibi zor sınavlar değil. Ya da mesela şöyle atıyorum sizi buluyorlar, hani diyorlar ya P'yi üç alın falan, ondan sonra o P'yi üç alıyorsun falan, en son sade halini yazıyorsun. Orada sadece sonucu bulman yeterli. Yani onu sadeleştirmene hiç gerek yok. Adam diyor bu da sonuç diyor. Senin sadeleştirdiğin halini sonuç diyor. Yani o kadar rahatlar. Yani o yüzden matematik falan çok kolay. Ee, biraz sıkıntı yaratan tarih oluyor. Çünkü tarihten siz pek iyi İngilizce bilmediğiniz için kompozisyon yazmak sıkıntı ve Amerika tarihiyle ilgili yazıyorsunuz ki Amerika tarihi ne yani? Yani sen diyorsun aç lan bir Osmanlı'dan yazalım hadi onu bak sana döktüreyim Osmanlı'yı. Ama şimdi Amerika tarihi olunca adamlarda tarih yok zaten. Ama bir tane Uncle Sam dedikleri, Uncle Bob dedikleri böyle bir tane karakter var. İşte diyor ki Orduya katılmak ister misin falan yapıyor. Böyle işte saçma salak böyle hareketleri var. Bir tane o adam var full ondan işte Pearl Harbor, hop, konuşamadım. Harbor, Harbor dedikleri bir olay var. Mesela bunlardan bahsediyorlar falan. Biraz tarih zorluyor ama diğer dersleri kolay. Dediğim gibi sınavlar yok. Nasıl işliyor peki sistem? Hemen onu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi size zaten yüz puan veriyorlar ilk başta. A, B, C üzerinden A, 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 A hepsini veriyorlar. yüz arkadaşlar. Daha sonra size ödevler veriyorlar. Hepsi bilgisayar üzerinden yapıyorsunuz. Bu ödevleri arkadaşlar zamanında yapar götürürseniz bu puanınız hiç düşmüyor. Ama ödevlerinizi yapmazsanız, essay dedikleri kompozisyonları yani e, vermezseniz bu puanlarınız düşüyor. Ondan sonra B oluyor, C oluyor, D oluyor. Böyle gidiyor. F'de de kalıyorsunuz arkadaşlar. O dersi geçemiyorsunuz. Yani üniversite gibi düşünün. Siz matematiği on bire geçerken tarih F ise F'yi tekrar ondan alıyorsunuz. E, bütün yaz okula gidiyorsunuz falan. Böyle işliyor arkadaşlar sistem. E, bana sorarsanız e, nasıl bir sistemleri var? İyi bir sistemleri yok. İyi öğretmiyorlar. Tek iyi yaptıklarını ne biliyor musunuz arkadaşlar? Beyin göçünü çok iyi yapıyorlar. Beyin göçüne örnek vereyim ben şimdi size. Türkiye'den iki insan vereceğim. Biri Mehmet Öz, doktor. Diğeri de e, diğeri de Sancar. Yani vardı ya Nobel ödülü alan bilim adamı. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar ikisi de Türk değil mi? Tamam. Şimdi e, çok teşekkür ederiz. E, Nobel ödülü alan profesör evinin önüne Türk bayrağını asmış. Bizi gururlandırdı. Fakat bunu Türkiye'ye yararı ne? Adam Amerika'da yaşıyor ve Amerika'ya hizmet ediyor. Ve Doktor Öz mesela. Adam tam T V şovlar yapıyor. Konya doğumluymuş, tamam. Bu da hoş bir şey. Ama adam Amerika'da. Amerika'da parasını kazanıyor. Çünkü Türkiye koşulları adı altında istediği yere gelemiyor. Amerika'da daha yaşam koşulları olduğu için oraya gitmişler. Ve bu sadece Türkiye ile alakalı değil. Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan her yerden insanlar alıyorlar ki böyle kalkınıyor arkadaşlar. Yani ben mesela ilk gittiğimde dedim ki ulan dedim bu kadar kusura bakmayın boktan bir eğitim sistemleri var ama bu insanlar nasıl bu kadar dünyanın en fazla konuşabilen, yani en fazla seslerini geçirebilen bir ülke olabiliyor dedim. Yani daha sonra düşününce beyin göçünü çok iyi yapıyor arkadaşlar. Yani kendi gelen nesillerinde bir halt olmaz. Çünkü eğitim sistemleri gerçekten çok kötü. Yani L Y S, Y G S'leri yok. Senin puanına göre okul sana burs verebiliyor. E, puanların düşükse, paran varsa paranla gidebiliyorsun. Puanın düşük, paran da yoksa ayvayı yedin. İşte git evde çalış. McDonald's'a, Burger'e falan giriyorsun. Yıllık on bin dolar para yapıyorsun. Çok az bir para gerçekten. Yani e, L Y S, Y G S yok diyorum. Mesela on ikinci sınıflar ne yapıyor bunu sorarsanız. O on ikinci sınıfların Fun Year diye geçiyor. Yani eğlence yılları. Arkadaşlar burada okulu artık mezun olacaklar diye okulda e, çok güzel aktiviteler yapıyorlar. Oraya buraya gidiyorlar. Mesela Disneyland'a gittiler, pikniklere gidiyorlar. Okula çanta getirmiyorlar zaten. Eğlence yılı diye geçiyor diye arkadaşlar. O derece yani. Öyle bir yıl geçiriyor on ikinci sınıflar. Ee, ve on ikinci sınıflar şöyle bir olay. Dersleriniz iyiyse gerçekten okul size burs veriyor. Okulun, benim okulumun mesela altı milyon dolar bütçesi vardı. Ve bu bütçe sporlardan geliyor. Basketbollardan, futbollardan, voleybollardan, kız ve erkek takımlarından yapılan işte bilet Alıyorlar, bilet satıyorlar mesela. Yani e, onlardan mesela nasıl oluyor? Mesela şimdi sizin dedeniz var, tamam mı? Mesela sizin dedeniz hayatta atıyorum Karşıyaka Anadolu Lisesi'ne gidip beş lira para verip de basketbol maçını seyretmez. Ki buna benim dedem de dahil, benimki de seyretmez. Ama orada nasıl biliyor musunuz? Burası benim kasabam diyor. Ben gideceğim seyredeceğim diyor. Lan adamın torunu bile oynamıyor, kızı bile oynamıyor. Adamın çocuğu yok, gidiyor yine de seyrediyor. beş dolar veriyor diyor, okula katkı olsun diyor. Çünkü onlar ileride benim devletime e, hizmet edecek diyor. Ki yeni nesilden haberleri bile yok arkadaşlar. O yüzden eğitim sistemleri gerçekten rahat, bir şey öğrettikleri yok. Ha, A P dersleri dedikleri üniversite düzeyinde dersler var. Fakat siz buna Türkiye'den gidip o derslere girdiğinizde onlar da size gerçekten kolay geliyor arkadaşlar. O yüzden eğitim sistemi orada basit, rahat, tam bir e, kopmalık. E, Türkiye'ye göre kıyaslıyorum tabii. E, Türkiye'de daha zor, daha iyi öğretiyorlar, daha bilgiliyiz. Fakat koşullarımızdan dolayı e, bir yerlere gelmek için de şans gerekiyor Türkiye'de. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, yorumlara görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Eksikleri, artıları söyleyin. Türkiye'deki artıları, eksikleri söyleyin. Türkiye ile Amerika arasında bir seçim yapın. Türkiye veya Amerika'yı yazın. E, bu tamamen yanlış anlaşılması gereken bir şey değil. Biz hepimiz Türk'üz. Hepimizin içinde Türk kanı akıyor. Hepimiz bu vatan için e, canımızı verecek durumdayız. Fakat sadece e, bu bir e, nasıl söyleyeyim, bilgilendirme amaçlı yapılan bir video. Yanlış anlaşılmasını da istemem. Aşağı yazın. Türkiye'deki koşullar mı yoksa Amerika'daki koşullar mı diye. Ee, tekrardan izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.